Bir bak. Şimdi dördüncü oynuyoruz. İkinci yudumuz. Yok dördüncü. Yok.
Parka geldik arkadaşlar. Bayağıdır getirmiyordum. Hava çok güzel. Mis gibi. Annem. Hadi kayın annem. Hadi gelin. Yağız nerede? Yağız yoktur. Yağız nerede? Burada mı? Poyraz nerede? Kardeşini bekliyor. Allah. <laughs> Yavaş yavaş. Her yer cıvıl cıvıl çocuk kaymıyor güzel. Aferin oğluma. Gördüm, evet, benden büyüksün. <laughs> Evet. Yağız. Allah. <laughs> Agresif çocuğum. Evet, evet. Yapmışlar, düzeltmişler. Evet. <laughs> Hadi bakalım, devam edin oynamaya. Aferin size. Tamam. Lan nereye kaçıyorsun lan? Gel, ne oldu? Niye oradan kaydın?
Korkma diye ondan kaldım.
Hadi yok. Benim gözümün önünde olun.
O zaman ayakta kal.
Hadi gel annem. Ya hadi kızlara mı bakıyorsun? <laughs>
Anne.
Hadi sen de git kay. Hadi.
Anne. Spor yap.
Hayır, buraya gel. Allah'ım, söz dinlemiyorlar ki. Poyraz hadi gel. Yağız kaçtı.